Ali Rıza Bey, Leyla ile Necla namuslu birer kadın olarak yetiştirilse kafidir derdi. Bu söz arkadaşlar tabii ki Ali Rıza Bey'in çocuk yetiştirmedeki hedefini de gösteriyor. Bu adam niye böyle düşünüyor? Yani psikolojik olarak bu durumu tahlil etmeye kalkarsak belki İstanbul'daki hayat tarzının çocuklarını farklı bir hayata yöneltebileceğinden korkuyordur. Bu sebeple böyle söylüyor olabilir. Yine aynı şekilde kızlarını eve kapatması, dışarıya çıkmalarına, dolaşmalarına pek izin vermemesi yine bu şekilde anlaşılabilir. Ee, tabii siz ne düşünürsünüz bilmiyorum ama e, böyle bir hedef, yani e, bir ebeveynin koyması gereken bir hedefmiş gibi, tek bir hedefmiş gibi gelmiyor. Çünkü kafi kelimesi biliyorsunuz ne demek? Yeterli demek.
Yeterli.
Yani bundan daha ötesine lüzum yok. Yani bu kızın e, e, okumasına gerek var mı? İşte iyi bir eğitim almasına e, gerek var mı? E, kendisini geliştirmesi, e, kendi e, kendine bir meslek edinmesi vesaire. E, bu gibi hedeflerden e, tamamen uzak olduğunu görüyoruz Ali Rıza Bey'in. Belki kendisine e, gerçekçi bir hedef koyduğunu düşünüyordur. Bütün te- Evet,
Hocam zaten bunların zaten bunların ekonomik durumu iyi değildi. Zaten o zamanlar kitaplar parayla, okul falan hepsi parayla değil miydi? Yani özel okul gibi bir şeydi.
doğru.
Yani yetmez ki, gücü yetmez.
E, herhalde ondan dolayı belki de benim param yok, bu çocukları da okutamayacağıma göre falan mı diye düşünüyorsun. E,
Evet hocam.
e, yani her ne olursa olsun tabii ki e, bilemiyorum, buna ne diyeceğimi bilemedim.
Ali Rıza Bey'in gücü yetmez hocam buna. O yüzden evde otursunlar, namuslu bir şekilde yaşasınlar, büyüsünler.
Çocuklarını okutmaya gücü yetmez diyorsun ama çocukları zaten okumak isterlerse okuyabilirler. Yani bu
Pek meyilli değiller hocam onlar da.
tamam, niyetli değiller zaten.
Başka şeylere özeniyorlar.
Tamam, o zaten ortada. Ona ben bir şey demiyorum. Ama niye öyle oldu? Ona geleceğiz birazdan.
Tamam.
Bütün tedbir onları kapalı büyütmekten ibaret kalmıştı. Kızların fazla sokağa çıkmalarına, ağırbaşlı, tanınmayan ailelerin kızlarıyla arkadaş olmalarına izin yoktu. Karısına daima bu yaşta çocuklar için güzellik en büyük tehlikedir. Bu ifade e, metni anlama ve çözümleme bölümünde de soru olarak geliyor biliyorsunuz. E, Ali Rıza Bey'in bu ifadesi.
Evet hocam.
Gözünü iyi aç diye tembihler verirdi. Ancak bu sıkıntının da bir aksi tesir yapmasından korktuğu için evde onları fevkalade okşamıştı. Bir dedikleri iki olmazdı. Yani Ali Rıza Bey'in burada yaptık, yaptığı şey e, dikkate değer. Çocukları eve kapatmış bir bakıma, dışarıyı engellemiş. O halde ne yapmam lazım diye Ali Rıza Bey bir düşünmüş ve demiş ki o halde kızların evdeki isteklerini yerine getireyim.
Ev hayatından nefret et.
Bu da ne, neye sebep veriyor arkadaşlar? Ee, kızlar ne istiyorlarsa hiç emek vermeden, bir bedel ödemeden, bir çaba sarf etmeden babaları tarafından buna e, bunu elde edebiliyorlar. Yani onların isteklerini yerine getiren, her zaman sorgusuz sualsiz yerine getiren bir baba var karşılarında. Bu sebeple de bakın zaten bir sonraki, bir önceki paragrafta da e, öteki kardeşlerine nispetle daha nazlı ve şımarık büyüdükleri ifade ediliyor. Ve Ali Rıza Bey onların fikir ve terbiyeleriyle fazla meşgul olmamıştı ifadelerine özellikle dikkatinizi çekiyorum. Şimdi bunların bunlara niye dikkatinizi çekiyorum arkadaşlar? Ali Rıza Bey'i daha iyi anlayın diye. Bu bir. İkincisi, Leyla ile Necla niye böyle oldular? Bunun da cevaplarını bu satırlarda bulun diye. Bu da iki. Son zamanlarda karısıyla çıkan kavgaların birçoğu bu yüzdendi. Hayriye Hanım, Leyla ile Necla için fazla para sarf edildiğinden şikayet ettikçe Ali Rıza Bey, senin aklın ermez hanım, çocukları eve kapıyoruz, istediklerini yedirip giydirmezsek olmaz. Sonra evden, ev hayatından nefret ederler. Keşke elimizden gelse de onları evin içinde daha fazla memnun etmenin yolunu bulsak derdi. Şimdi bir sonraki e, bölüm, şu parantez içerisine ayrılan, e, alınan koyu bölüm aslında romanın tamamını bir bakıma özetlemiş oluyor. Yaprak dökümleri bu bölümde gerçekleşmeye başlıyor arkadaşlar. Şevket bir bankada işe başlar ve ailenin ekonomik sorunlarını büyük oranda hafifletir. Yani ailenin geçim e, işleri, geçinme ile ilgili e, durum, para kaynağı Şevket oluyor. Ancak bankada çalışan Ferhunde ile evlenince aile düzeni hızlı biçimde sarsılır. Niye? Çünkü bu Ferhunde de bu evin arkadaşlar içerisine giren biri oluyor.
Yanlış batılılaşmanın dönemin gençlerinin üzerindeki olumsuz etkisi ki bu Ferhunde arkadaşlar, yanlış batılılaşma e, döneminin gençlerinin bir simgesi. Yani bir örneği. Ali Rıza Bey'in ailesine de bulaşıyor. Şimdi Ferhunde'yi arkadaşlar şimdi bir hastalık gibi düşünün. Bu hastalık ne yapıyor?
Ailenin içine giriyor.
Bu evin içerisine giriyor ve diğer kişilere de bulaşıyor. Özellikle zaten e, bu hastalığa meyilli, bakın burası çok önemli.
Leyla ile Necla.
Evet, bu hastalığa zaten meyilli olan Leyla ve Necla üzerinde e, tesir ediyor. Bakın zevk ve eğlenceye düşkün olan diyor. Şimdi Leyla ile Necla en azından biraz İstanbul'da bulunmalarından dolayı çevrelerinde böyle bir hayatı gözlemliyorlar. Ve buna heves ediyorlar. Böyle bir hayata heves ediyorlar. Ali Rıza Bey de zaten bunun tehlikesini gördüğü için onları eve e, kapatma niyetinde ve evde isteklerini yerine getirmeye çalışmakta. Leyla ile Necla zevk ve eğlenceye düşkün oldukları için fakat bunu gerçekleştiremedikleri için Ferhunde işte bu eve girince Ferhunde onların bir bakıma akıl hocaları oluyor arkadaşlar. Ferhunde'nin de etkisiyle evde eğlenceler düzenlemeye başlarlar. Yani bir başka e, batılılaşma e, eğlence tipi olan ev eğlencesi yapılıyor. E, şimdi diyeceğim ki bu hani bizim geleneğimizde falan da var zannedeceksiniz. E, bu hani e, kadınlar toplanırlar ya arkadaşlar mesela.
Yok. Gün yapıyorlar hocam.
Her gün yaptıkları şey. Hani ona onun gibi düşünün arkadaşlar. Bu da yine bir e, batıda meşhur olan bir şeydir.
Ha, tamam.
Mesela İngiltere'de beş çayı denen bir mesele vardır. Şimdi beş çayı dediğim zaman siz diyeceksiniz ki hocam o bizde değil miydi?
Evet hocam.
O bizde var asıl falan diyeceksiniz. Halbuki İngiltere'den <laughs> buraya gelmedir.
Ama ilk başta oradan donmuş.
Evet. Evin ekonomik sorunlarını üstlenen Şevket, çalıştığı bankadan usulsüz para çekince hapse atılır. Şimdi bu çocuk böyle bir şeye niye başvuruyor? Belli ki arkadaşlar evdeki e, harcamalara para yetiştiremiyor.
Hocam çünkü işlemiyor.
Bundan dolayı da böyle usulsüz bir duruma tevessül ediyor ve e, hapse atılıyor arkadaşlar. İşte yapraklardan ilki böylelikle düşmüş oldu. Bir dakika, ağacımızı çizmemiz lazım işte tam bu aşamada.
Şimdi bunlar da arkadaşlar e, aile bireyleri.
Hocam o ağaç mı?
Ağaçtaki bunlar, bunlar yaprak olsun arkadaşlar. Bir dakika, biz şunu yaprak yapalım.
Evet, bir tanesi düştü Şevket.
Hı. Şimdi bunlar da aile bireyleri ya arkadaşlar.
Evet.
İşte aile bireyleri ne oluyor? Düşmeye başlıyor. Ee, işte bu esen rüzgar arkadaşlar, ya mevsim dersiniz ya da rüzgar dersiniz veya başka bir sembol, metafor aklınıza gelebilir. Benim aklıma gelenler bunlar. Evi, aileyi sarsmaya başlıyor. İşte Şevket hapse atıldı, bu bir. Ailenin gidişatını beğenmeyen Fikret, hani bunu da şeye benzetebilirsiniz. Gemi su almaya başlamış, değil mi? Gemiyi terk eden ilk kişi Fikret oluyor.
Evet hocam.
Ya diyor ki, görüyor, o öngörüyor durumu. Ee, diyor ki bu aile batacak.
Bunun gidişatı iyi değil.
Aynen öyle. Bu ev dağılacak. En iyisi ben hemen buradan e, sıvışayım.
Görmeyeyim.
Fakat Fikret de arkadaşlar e, öyle bir e, cesaret var ki, yani buna cesaret mi demek lazım ya da e, başka bir şey mi?
İyice hayatını mahvediyor.
Bıkkınlık mı? E, evdeki o e, ortamın rahatsız ediciliği artık ne kadar yüksek seviyedeyse, Fikret'i ne kadar rahatsız ediyorsa arkadaşlar, sadece fotoğrafını gördüğü, ha, pardon hatta fotoğrafını bile görmediği, e, hiç tanımadığı, e, çocuklarının da olduğunu bildiği e, bir adama başka bir ile Adapazarı'na eş olarak gitmeyi de kabul ediyor arkadaşlar. Yani karşısına gelen hemen ilk fırsatta evlenip bu evden gidiyor ve evleneceği kişiyi de hiç düşünmeden. Ya bu adam hırlı mıdır, hırsız mıdır? İşte çocukları varmış bilmem ne. Neye benzer bu adam fiziksel olarak falan, bunları hiç düşünmeden.
Büyük hata.
Evet, ikinci yaprak da böylelikle düşmüş oldu. İki çocuğu olan dul bir adamla evlenip Adapazarı'na yerleşiyor dedik. Ferhunde, Şevket hapisteyken evden ayrılıyor. Şimdi Ferhunde'yi de evin bir bireyi olarak düşünün arkadaşlar. Onu dışlamayın tabii. Her ne kadar dizide biraz dışlanmış gibi görünse de.
Yok hocam, onu dışlayalım.
Ee, Ferhunde de sonuçta evin nihayetinde bir gelini. O da evden ayrılmasıyla aile bireyi olmasından <clears throat> mütevellit.
Bir yaprak dökümünü de o simgeliyor. Necla zengin olduğunu sandığı aslında yoksul ve birçok eşi olan bir Suriyeli ile evlenir. İşte bu evlilik arkadaşlar çok sorgulanması gereken ve yazar tarafından da zaten artık e, Necla'nın cezalandırıldığı e, bölümdür. Yani anlatıcı artık Necla'ya bu yaptıklarının bedelini bu şekilde ödetiyor. Yani sizden de ders çıkarmanızı bekliyor işte tam bu noktada aldınız mı mesajı demek istiyor.
Bakma, mal mısın otura? Hemen dersin yay.
Evet, tepkiler yükseldi.
Ne oluyor hocam?
Ee, Leyla uygun olmayan bir yaşam tarzına da sürükleniyor. Bu da arkadaşlar e, ruhsal olarak artık e, aileyle bir bağ kalmamış belli ki. Yani fiziksel olarak ailenin içerisinde hala bulunsa da artık ruhsal bir bağ aileyle kalmamış. Gördüğünüz gibi böyle e, şu paragrafta zaten romanı, e, romanın yaprak dökümünü gerçekleştirmiş olduk. Şimdi romanın geri kalan bölümünde alınan bu parçada pek bir şey yok açıkçası arkadaşlar. Ee, ne var? İşte Ali Rıza Bey'in artık son zamanları var. Bu son zamanlarda çaresizlik içerisinde kendisi e, ve Fikret'in evine sığınmaya çalışıyor.
Zaten Fikret diyordu. Eğer ki bir şey olursa kendini yalnız hissetme, benim yanıma gel.
Aynen öyle, trendeyken tren sahnesi değil mi?
Adam gittiğine pişman oluyor.
Evet, o tren sahnesi.
Evet. Adam gittiğine pişman oluyor.
E, öyle oluyor tabii, ne yapsın o da.
Hocam günah ya, Ali Rıza'ya acıyorum ya. Günah. Keşke hiç öyle olmasaydı. Keşke eve kapatmasaydı.
İşte Ali Rıza Bey'e acıma diye zaten anlatıp duruyorum ya. Yani tüm çırpınışlarım Ali Rıza Bey'e acımayın diye arkadaşlar.
Hocam ama ya
Bunların hepsinin sorumlusu Ali Rıza Bey. Hiç öyle yok. Öyle yok yani. Masum, ay yazık falan. Bu yok. Yaptıklarının bedelini ödüyor Ali Rıza Bey arkadaşlar.
ama hocam o da ailesini korumak için yani yapıyordu.
E na, tamam, iyi, iyi niyetli olduğuna bir kuşku yok.
Nereden bilsin böyle kötü sonuçlanacağını?
Yani adam iyi niyetli belli. Yani dürüst de bir adam. Ama biraz da akıl arkadaşlar, yani biraz da akıl olacak yani. Ali Rıza Bey'de o yok. Evet. Ee, biz aslında arkadaşlar ee, okuduğumuz roman aslında bir netice. Yani okuduğumuz bölümler bir neticedir. Bunu geçen de söylemiş olmam lazım. Size mi söyledim bilmiyorum ama roman bir neticenin romanı.
Bu neticeyi, bu sonucu doğuran sebep neydi? Yani niye böyle oldu? Bu soruyu sorduğunuz zaman o zaman e, işe baştan başlamış oluyorsunuz.
Ali Rıza'yı düşünebilir.
E, yani Ali Rıza Bey'i, işte Hayriye Hanım'ı düşünmeye başlıyorsunuz. Yani biliyorsunuz bu çocuklar arkadaşlar şey değiller yani. Hani belli bir bilgiyle doğmuyorlar. Belli bir e, fikir yapısıyla, belli bir zihniyetle falan doğmuyor bu çocuklar.
Aile yol gösteriyor genelde.
Unutmayalım yani. Hiçbirimiz öyle doğmuyoruz. Hepimiz bulunmuş olduğumuz çevreden e, etkileniyoruz.
Biliyoruz.
Bunu hiçbir zaman unutmayalım yani. Leyla gittikten sonra Ali Rıza Bey ile karısı arasında büyük bir kavga koptu. Hayriye Hanım kocasını tatlılıkla yola getiremeyeceğini anladığı için birdenbire isyan bayrağını açtı. Seni adam sandım, otuz sene sözünden çıkmadım, ne hale geldiğimiz meydanda. Artık müsaade et de bir zamanda benim dediğim olsun. Senin yüzünden evlatlarımın her biri bir türlü ziyan oldu. Sanki Hayriye Hanım yani istediğini, ya ne istiyorduysa, Allah'ım ya Rabbim bak kızıyorum Hayriye Hanım'a da şimdi. İstediği şey zaten kızlarını zengin bir koca ile evlendirmekti arkadaşlar. Romanı okuyanlar, e, okursanız eğer bunları görebilirsiniz tabii. Zaten Hayriye Hanım'ın hedefi böyle bir hedefti. Diyordu Ali Rıza Bey'e, sen kaç kuruş para kazanıyorsun ki? Senin bu kazandığın para bizim mazotumuza yetmez diyordu. Öyle diyordu. E, dolayısıyla e, anlayışı buydu. Zaten eğlence hayatına müsaade etmesinin sebebi de buydu. Hani diyordu ki Ali Rıza Bey'e, ya bu kızlar eve kapattın sen bunları. Bunlar nasıl bir adamla tanışacaklar? Nasıl bir kişiyle tanışıp da evlenecekler? Bunu, bunları kim isteyecek görmeden diyordu Ali Rıza Bey'e. O yüzden bırak kızları, serbest bırak. Bırak bir zengin koca bulsunlar da senin bu yoksul, sefil e, hayatının içerisinden çıksınlar diyordu. Aynen böyle söylüyordu arkadaşlar, abartmıyorum. Romanın başka bölümlerinde tabii bunlar.
Ha, hakaret ediyordu resmen Ali Rıza Bey'e. Çok ağır söz.
Yani tabii buradakiler de zaten hafif sözler değil ya. Elimde bu bir, e, bu Leyla ile Ayşe kaldı. Ayşe zaten zavallı biliyorsunuz, küçük daha. Çocuğum bensiz yaşayamıyor. Ben de onsuz yaşayamayacağım. Leyla'ya isterse bütün dünya fena desin. Burası da önemli arkadaşlar. Artık ailenin saygınlığı kalmamış.
Belli ki. Yani etrafta konuşuluyor. Ali Rıza Bey'in ailesinin kızları, işte oğlu, gelini konuşuluyor.
Evet.
Dedikodu var arkadaşlar etrafta. Şöyle şöyle olmuş biliyor musun? Böyle böyle olmuş biliyor musun falan diye.
Millet de tabii abartarak anlatıyordur kesin daha kötü şeyler.
Valla abartmalarına gerek yok yani. Ne varsa onu anlatsalar yeter zaten.
Ama ne olduysa onlara yetmiyor tabii. Bazen abartanlar oluyor.
O benim için herkesten iyidir. Ya Leyla ile yaşayacağız yahut diyor. Hayriye Hanım sözünün arkasını getirmedi, ağlamaya başladı. Ali Rıza Bey gülümseyerek, üzülme hanım üzülme dedi. Ben de senin gibi kararımı verdim. Ben aranızdan çıkarım. Belki inşallah daha iyi olursunuz. Haydi artık ferah ferah uyu, rahatına bak. Ali Rıza Bey hakikaten kararını vermişti. Ne olursa olsun artık bu evde oturmayacaktı. Ertesi sabah erkenden bohçasını hazırladığını gören Hayriye Hanım onu bir çocuk gibi azarladı. Haydi münasebetsizliği bırak, sen sakat bir ihtiyarsın. Bu hal ile nereye gidiyorsun? Gezip gezip geleceğin yer yine burası. Beyhude rezalete lüzum yok dedi. Ali Rıza Bey gürültüsüz patırtısız evden çıkabilmek için bir yalan uydurdu. Birkaç gece Pendik'teki süt kardeşime misafir gideceğim, yine gelirim dedi. Maksadı Fikret'e gitmekti. Bütün gece onun üç sene evvel Haydarpaşa istasyonunda söylediği sözleri düşünmüştü. Pek sıkılırsan bana gelirsin baba. Kocam iyi bir adam çıkarsa sana elimden geldiği kadar bakarım. İçinde gizli bir ümit vardı. Belki Fikret onu yanında alıkoyar, böylece sefalet ve namussuzluk içinde sürünmekten kurtulmuş olurdu. Gerçi çocuklarından hiçbirine yük olmak istemezdi ama ne yapsın? Düşmez kalkmaz bir Allah'tı. Ali Rıza Bey'in bu ümidi ancak Adapazarı'nda geç vakit bir polisin yardımıyla damadının karanlık bir sokak nihayetindeki evini bulduğu saate kadar sürdü. Taşlıkta sofrayı toplamakla meşgul bulunan Fikret, onu görünce hayretten ziyade korku ve tereddütle "Sen misin baba? Hayırdır inşallah?" dedi. Ali Rıza Bey soğuk bir tavırla elini öpen kızını kucaklamaya cesaret edemeyerek hafif hafif omuzlarını okşarken vahşi tavırlı iki çocuğun merakla kendisine baktığını fark etti. Sonra oda kapılarından birinde uzun boylu, beyaz bıyıklı bir adam göründü. Genç kadın toz, toprağa bulanmış, yol yorgunluğu ile bir kat daha düşkünleşmiş bu kılıksız ihtiyardan utanıyormuş gibi "Babam bize misafir gelmiş," dedi. Misafir. Ali Rıza Bey daha kapıdan girerken söylenmesi lüzum görülen bu kelimeyi nasıl buldu? Fikret bu iki kelimeyle kocasına korkma yahut kızma, bir iki gün sonra gidecek demek istememiş miydi? Sizce öyle mi demek istemişti arkadaşlar?
Bence evet.
Bence de evet hocam yani. Sonuçta misafir.
Yani
Denmez mi diyorsunuz yani? Misafir gelmiş diye denmez mi?
Denmez hocam. Senin babandır ne misafiri ya? Saçmalama.
Bir de zaten öyle bir şey demiş ya tren sahnesinde dediğiniz gibi, o yüzden hiç olmamış yani. Ya onu demeyecek ya da bunu demeyecek.
He.
Ama evdeki duruma göre de öyle demiş olabilir hocam. Sonuçta kaynanası falan hani zaten onu istemiyor.
Şimdi
Babasını hiç istemez yani. Belki o yüzden misafir demiş olabilir.
Evet. Ama Ali Rıza Bey'in niyeti belli değil mi? Ali Rıza Bey e, buraya gelip belki de burada bir e, hayat e,
Evet.
Temel.
sürdürmeyi planlıyor belli ki. O yüzden hemen radarları açık zaten. E, bu kelimeyi seçiyor e, ve e, hemen farklı düşüncelere kapılıyor. Yani alınganlık falan yapıyor da diyebilirsiniz. Yani bana biraz Ali Rıza Bey burada alınganlık yapıyormuş gibime geldi. Yani denebilir arkadaşlar öyle hani e, yani siz de diyebilirsiniz. Yani hani misafir gelmiş falan diye böyle söz gelimi söyleyebilirsiniz. Ama yani misafirle şunu kastetmedim. Ee, işte iki gün kal sonra git falan bunu kastetmedim derseniz bir yandan da öyle bir şey aklınızdan bile belki de geçmez. Damat Ali Rıza Bey'i soğuk bir tavırla karşıladı. Evet. Fikret'e baban yoldan geldi, açtır yemek hazırla diye emir verdi. İhtiyar adam daha eve ayak atarken yüzüne çarpılan havadan anlamıştı ki kızı burada mesut olamamıştır. Damat, biz zaten bazı şeyler işitiyorduk dedi. Fikret çatkın bir çehreyle, ah baba, darılma ama kabahatin büyüğü sende. Bilirsin ya baba gözlerini aç, bunların hepsi serseri, sakalını ellerine vermeye gelmez diye ne kadar çırpındım, dinlemedin, dinlemedin diye çıkıştı. Kocası ondan cesaret alarak daha ağır sözler sarf etmeye başladı. Fikret'in hakkı var. Siz gün görmüş, büyük mevkiler işgal etmiş bir adamdınız. Bu kadar gevşek davranmayacaktınız. Ben böyle istiyorum, böyle olacak derdiniz. Kim ağzını açarsa beline vurduğunuz gibi tekmeyi atardınız kapı dışarı. Bitti gitti. Evin efendisi, babası olayım da Fikret'in dediği gibi sakalımı çoluk çocuk eline vereyim. Olacak şey mi bu? Zaten yol yorgunluğundan tıkanmış olan Ali Rıza Bey'in lokmalar boğazında düğümleniyordu. Acı bir gülümsemeyle boynunu bükerek ne yapalım? Kader, talih dedi. İşte tam da Ali Rıza Bey'e yakışan ifadeler. Kader.
Evde Fikret'ten başka iki çocuklu bir dul görümce de vardı. Başka boş bir oda olmadığı için Ali Rıza Bey kapının yanına bir misafir yatağı yaptılar. Ali Rıza Bey Adapazarı'nda on beş günden fazla tutunamadı. O da ne zahmetli. Fikret'i o kadar yabancı bulmuştu ki ona söylemek istediği şeylerden hiçbirini söyleyemedi. Hem kızı istese bile kendi yanında alıkoyamayacak olduktan sonra buna ne lüzum kalırdı? Fikret'in kaynanası, eşi ve üvey çocukları ile yaşadığı tartışmaları üzerine alınan Ali Rıza Bey eve döner. Çektiği acılardan dolayı felç geçirir. Leyla babasını hastaneden çıkararak kendi evine getirir. Ali Rıza Bey hiç istemediği bir ortamda utanç içinde yaşar. Evet arkadaşlar, burada bir ara verelim. Aradan sonra e, sorularla devam edeceğiz.
Tamam hocam.